Sevgili aile fertlerim, salona bekleniyorsunuz. Sevgili aile fertleri, salona bekleniyorsunuz. Babanız sizi salona çağırıyor. Lan ayıptır be. Ayıptır. Burada babası hepinizi çağırıyorum burada. Bir kişi de çıkıp kişi gelmiyor ki salona. Burada...
Ay Nuri ne bağırıyor? Aa, sesin apartman boşluğunda yankılanıyor. Ne bağırıyor?
Kız yüreğime iniyordu lan. Of. Siz dışarı mı çıktınız ya?
Evet, dışarı çıktık baba.
Evde değildiniz.
Değildik.
Allah Allah. Ben niye çağırmadınız?
Babam senin muhabbetin sarmıyor ya.
Çok önemli bir şey konuşacağız. Tamam mı?
Muhabbetin sarmıyor diyorum, hala konuşacağız diyor. Anlamadım bu adamı.
Sus be, sus be zevzek. Ne oldu, güzel bir haber mi var damat?
Evet, çok çok güzel bir haberim var sizlere.
Annemle boşanıyor musunuz?
Oğlum bunun nesi güzel haber?
Ya anne ben şimdi terk ettiğim kızlara diyorum ki benim aile problemlerim var. Annemle babam ayrı. En azından doğrulamış oluruz bunu. He?
Lan yok öyle bir şey, saçma sapan konuşma ya.
Kızımla boşanıyor musunuz?
Anneciğim, hayır diyor adam.
Ne bağırıyorsun? Duydum herhalde de cevabı beğenmedim.
Tamam. Ne diyeceksin hadi? Söyle baba.
Evet.
Heh.
Hazır mısınız?
Evet.
Söylüyorum. Bir sürpriz. Sizi sattım. İşte sizi böyle komple sattım.
Ay babacığım ya. Tamam. Geçen gün de ben sizi sattım. Sizle yemek yiyeceğim deyip kız arkadaşlarımla yemek yedim.
Canım benim öyle değil. Para karşılığında ben sizi sattım.
Ay aşk olsun Nuri. Hadi çocukları anlarım da insan karısını satar mı?
Çocukları anladın mı?
Anlarım yani, dara düşer.
Nasıl yani ya? Duyun ha bak, sizi bak ilk fırsatta satarım.
Allah da kahretmesin anne.
Şaka yaptım oğlum, şaka. Ya buna mı takıldınız? Adam başı ne diyor?
Neye takılacağım?
Diyor, anlatıyorum. Şimdi bizim bir tane patronun arkadaşı geldi, tamam mı?
Anlat.
Patronun arkadaşı da yapımcılık yapmaya başladı. Yeni böyle özgün hikayeler arıyormuş. Ben dedim ki ya bizim hayatımızı yazın dedim ya. Bizim hayatımızı yazın dedim yani. O da
Bizim hayatımızı nereden biliyor ki adam la?
bilmiyor işte. Ben önden bazı bilgiler verdim, tamam mı? Dedim ki mesela söylüyorum.
Babacığım kusura bakma, ben elin adamına bizim özelimizi falan anlatamam.
Değil mi?
Yok.
Canım benim beğenirse 500 bin lira veriyor.
Götümüzü de açalım. Hazır denk geliyor.
Ortan yok.
Her şeyi görsün adam, ne olacak ya? He?
O kadar abartma bunu.
Kuyruk sokumumda ben var, ondan bahsediyorum.
Bak, ortan olsun Burak.
Hayır, hayır, hayır.
Yok mu?
Baba!
Twerk yapayım.
Hayır oğlum lan.
Baba! Olmaz çünkü bizim hayatımızda hiç skandal yok ki.
Var lan var.
Reyting
Nasıl skandal yok? Var. Var baba. Bizim hayatımızda bir skandal var. Ben geçen Ramazan orucu unuttum deyip bozmuştum ya. Aslında unutmamıştım.
Salak, bu skandal değil, günah.
Allah Allah. Oğlum şimdi şöyle, ben adama bazı bilgiler verdim. Siz orada rahat olun, bana güvenin.
Ne verdin? Ne bilgiler verdin?
Dedim ki bizim ailemiz fakir. Biz fakiriz dedim.
Evet, tamam.
Evet, çok başka bilgi daha verdim.
Yakınız zaten.
Anan kör.
Ah.
La ben niye kör oldum gerizekalı?
Bana diyorsun ya hani gözüm görmesin seni diye, al sana fırsat. Yani yalandan sıktım bir iki bir şey, size ayak uydurun, tamam mı?
Baba, ben ne oldum baba?
Ha. Seninki biraz zor ya.
Vallahi.
Yapar, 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 söyle.
Sen ultra böyle ultra zekalı bir çocuk olacaksın, tamam mı?
Yapamaz, yapamaz. Burak yapamaz.
Yapamaz, olmaz.
Burak'tan olmaz.
Anne ultra ne?
Bak yapamaz.
Hayır, ultrayı bir açıklasan yaparım ben.
Olmaz, bundan olmaz.
Üzerine yapışmadı, olmadı.
Başka başka neler dedin? Gelmek üzere mi adam?
Geldi!
Oh!
Allah.
Ne yapalım? Başka ne dedin?
Başka bir şey mi?
Başka ne sana?
Kızım ayak uydurun.
Biz neye ayak uyduralım?
Fakiriz.
Fakir. Fakiriz.
Çok fakiriz. Bu kadar. Ayak uydurun, bana ayak uydurun. Tamam mı? Herkes, bana bak.
Bu yapamaz.
Herkes boynunu bük.
Bu yapamaz.
Koraç Bey hoş geldiniz. Koraç Beyciğim hoş geldiniz.
Merhaba efendim, merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk. Estağfurullah, estağfurullah. Lütfen, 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 lütfen. Estağfurullah.
Koraç Bey hoş geldiniz.
Estağfurullah.
Sizi şöyle buyur edelim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz sahip.
Anlamadım.
Buyurun çocuk.
Başka şeye şöyle.
Şöyle sizi biz buyur edelim. Buyur edelim şöyle.
Güzel, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Manyak ya.
Kız.
Vah vah. Keşke ki görebilsem ki.
Ay evet ya, çok pardon. Nasıl olmuştu? Geçmiş olsun tekrardan.
Efendim sağ olun. Anlattığım gibi fakirlikten.
Fakirlikten. Nasıl yani tam olarak?
Yani şöyle, anneannem hep sonradan görme olmak istiyordu.
Ne gibi yani?
Yani hayatımızın fakir kısımlarını atlayıp sonrasını görmek istiyordu.
Evet, evet Koraç Bey, kadın haklı. Yani biz o kadar fakiriz ki. Bakın çocuk bir deri bir kemik kaldı.
Ondan değil ya, ben yemek seçiyorum ya. Ondan.
Kardeşim de sonradan gurme olmak istiyor. Burs arıyoruz.
Nasıl yani?
Yani işin aslı şu ki biz çok fakir olduğumuzdan dolayı ben bu fakirliği, bu rezilliği görmek istemedim yani. Opsiyonel.
Opsiyonel yani kişinin kendi tercihine bağlı bir şey. Evet.
Oo, çok iyi. Çok.
Çok iyisin.
İşte
Çok iyi.
kendisi de bu kadar zorluğun, bu kadar fakirliğin arasında bir kardelen gibi evimizde biten üstün zekalı oğlumuz Burak.
Evet. Ha, anneciğim, Koraç abine bahsetsene dahi projelerinden.
Tabii, tabii.
Anlat oğlum, anlat oğlum.
Evet tabii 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 buyurun.
Dahi projesi ne ya?
Koraç Bey.
Evet.
Biliyorsunuz İstanbul'da çok feci bir şekilde trafik var.
Evet.
Artış gün güne artıyor. Her gün artıyor. Daha da artıyor. Ben bu İstanbul trafiğinden nasıl kurtulabileceğimizi buldum.
Nasıl? Yani bu anlamda bir çalışmanız var mı?
Evet. İstanbul'dan taşınıyoruz.
Ananı avradını fikre bak.
Böylelikle trafik bizim problemimiz olmuyor. Mesela baba Edirne'ye gittin. İstanbul'daki trafik seni bağlar mı?
Hayır.
Umrum olmaz. Yalova'dasın. İstanbul'da trafik var.
Mümkün değil benim.
Umurun değil. Yani bunun gibi daha 63 şehire daha gitsin. Geri kalan hiçbir şekilde olmuyor.
63.
80 nasıl?
Doğru.
Evet.
Dahi zeki.
Doğru.
Burak değil mi?
Burak.
Burak.
Şöyle bir durumu var Burak. Burak biraz bana çekmiş zekalık olarak. Benim de tabii gençken bir sürü projem vardı. Ama tabii ki imkansızlık.
A.
İmkansızlıktan dolayı çok hayata geçiremedik. Yani şöyle söyleyeyim, mesela şöyle bir projem var.
Evet. Güzel.
Sunumumu hayatta yapmak isterim.
Tabii, buyurun.
Şöyle bir projem var. Mesela küresel ısınma. Dünyamızın en büyük problemlerinden bir tanesi. Nasıl problemi mesela çözeceğiz?
Nasıl?
Bunu buldum. Dedim ki herkes buzdolabının buzluk kısmını 15 dakikalığına açsa küre soğur.
Ananı avradını ikincisi geldi lan.
Neden bizim aklımıza geliyor? Çünkü buzluğumuzda et yok ki bozulsun.
Baba! Baba!
Babam buraya sıçayım.
Baba! Sakin. Et ne baba? Ay, et ne demek baba? Ben eti hiç bilmiyorum. Yiyecek mi, içecek mi? Et ne?
Zeynep'im, hani biftek tadında bir cips yemiştin ya.
Bifteğin tadını bilmiyorum ki. Belki yalan.
Belki de. Tamam sevgili aile, tamam. Siz rahat olun. Ben bizi bu durumdan kurtaracak harika bir fikrim var. Tabii evet, o fikrimi satarsam belki çok para kazanırız.
Ne gibi bir fikir bu?
Ne lan o?
Evet, safları sıkılaştırıcı krem.
Yani nasıl bir şey? Nasıl oluyor? Cemaate mi sürüyorsunuz? Ne oluyor? Nasıl oluyor?
Onu ben daha sonrasında anlatacağım sizlere.
Ha, evet. Evet. Peki siz şöyle bir sorun var. Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Ben kendimi 5 yıl sonra çok zengin bir holdingin sahibini, zengin kasları olan bir adamla çarpışırken görüyorum.
Tabii buyurun.
Ben de kendimi hapishanede görüyorum. Kaslı çocuğun götünü keseceğim herhalde.
He, oradan.
Baba
Doğru.
Nuri,
Doğru.
ya, niye konuşuyorsun?
Nuri! Kız ayak uyduruyor işte oyuna.
Saçmalama sen.
Ben de babama don götürüyorum o sırada.
Oynuyorum ben ya.
O sırada doğru.
Hapishanede ya.
Tamam.
Ben kendimi bir yerde göremiyorum.
Güzel. Orayı da öyle bağlarız.
Çünkü körüm.
Çok büyük oynuyorsun.
Başlıyor şimdi mutfakta.